NEXUS PRO İNDİKATÖR Sistemlerinden merhabalar. Borsa İstanbul Endeksi konuşacağız. Borsa İstanbul Endeks fiyat hala düşüş eğiliminde ve dönüş yaptığı on bir bin beş yüz on dört fiyatlanmaları yine ayı çıkış sinyaliyle beraber düşmeye başladı. Fiyatımız düşüş eğilimindeyken ara destekler sağlam kırıldı ve test aşamasında olduğu on bin iki yüz seksen iki fiyatlanmasını da yine bir kez test etmiştik. Bugün açılışla beraber kırmızı bir açılış geldi. Acil bir şekilde on bin altı yüz üzerinde işlem gerekiyor endeksin tekrar yukarı yönlü hareketliliğini başlatabilmesi adına. Aksi takdirde destek altı kapanışlar, yani on bin iki yüz seksen iki altı kapanışlar bizi on bine ve sağlam destek noktası olan çok rahat dokuz bin yedi yüz, dokuz bin sekiz yüz daha önce ısrarla test ettiği fiyatlanmaya götürebilir. Kesinlikle on bin altı kapatmamalıyız. on bin iki yüz seksen iki altı kapanışlar bu hafta ciddi anlamda problem yaratmaya devam edebilir ki bu fiyatlanmadan alabileceği tepkiyle de acil bir şekilde on bin altı yüz üzerinde kalması gerekiyor. Aksi takdirde düşmeye devam ediyoruz. Kademeli panelde güçlü düşüş trendi içerisindeyiz arkadaşlar. Sinyal hızımız orta derecede, sinyal gücümüz yüzde yüz yirmi beş. Çok sert bir geri çekilme var. Yine hemen dinamik panele baktığımızda orta derecede iki nokta bir, yüzde iki nokta birlik bir, e, mum açılış sinyaliyle beraber geri çekilmeler devam ediyor. Ekranda görmüş olduğunuz NEXUS PRO indikatörü kullanmak isteyen arkadaşlarımız da yine YouTube ve TikTok üzerinden ulaşım sağlayabilirsiniz.